Orpheus, adı bile yankı gibi duyulur. Çünkü o, tanrıların bile sustuğu bir yeteneğe sahipti. Evreni titreten bir lir. Ama hiçbir melodi Euridike'siz bir dünyayı iyileştiremezdi. Bir gün Euridike bir yılanın dişleri arasında can verdi. Ve o an Orpheus'un kalbi de öldü. Ancak o diğer ölümlüler gibi kaderi kabullenmedi. Sevdiği kadını geri almak için ölüler diyarının kapılarına yürüdü. Hades'in krallığına inmek sadece karanlığa değil, kendi içindeki en derin korkulara inmektir. Gölge nehirleri, kaybolmuş ruhlar, sonsuz sessizlik. Ama Orpheus, lirinin tellerine dokunduğunda tüm yeraltı sustu. Kerberos'un üç başı birden uyudu. Erinisler ağladı. Ve sonunda Hades ve Persefone bile kalplerinin bir köşesinde bir sızı hissetti. Hades tarihte bir kez olacak bir şey yaptı. Merhamet etti. Euridike'yi geri verecekti. Ama tek bir şartla, sen yukarı çıkacaksın, o da arkandan gelecek. Ama sakın, sakın geriye bakmayacaksın. Orpheus kabul etti. İncecik bir umutla yürümeye başladı. Arkasında Euridike'nin adımlarını duymuyor, sadece hissediyordu. Gittikçe yükselen bir tünelde gölge duvarlar ışığa dönüşürken kalbinde tek bir soru çınladı. Ya gelmiyorsa? Karanlıkta büyüyen şüphe, insanın içindeki en güçlü lanettir. Ve o an Orpheus'un içindeki korku aşkından daha yüksek sesle konuştu. Işığa ulaşmasına birkaç adım kala durdu. Ve döndü. O an Euridike'nin silüeti tam arkasındaydı. Elini uzatıyordu. Ama gecikmişti. Yeraltı kanunu kırılmıştı. Euridike'nin gözleri hüzünle buğulandı ve bir rüzgar gibi Orpheus'un parmaklarının arasından kayıp tekrar karanlığa geri çekildi. Bu kez sonsuza kadar. Hades'in şartı açıktı. Orpheus'un geriye bakmaması gerekiyordu. Ama bazen en büyük trajediler bir adımda başlar, bir bakışta biter ve aşk kader karşısında bazen sadece bir saniyeliğine yenilir.